Çok güzel biliyor musun?
Spora bir hafta ara verdiğimiz iyi olmuş.
Hı hı. Mecburiyetten de verdik ama. <laughs> Senin belin benim bacağım. <laughs> Kör topal. <laughs> Bir şekilde yani devam ediyoruz yani. <laughs>
Bugünün planı ne? Ne yapıyoruz? Yatış.
Evet.
<laughs> Burada 7-8 aydır sabit duruyoruz ya.
Hı.
O yordu.
Yordu bizi.
Kahveye gelene gelme der gibi bakıyoruz. <laughs>
<laughs> Biz sanırım konuşmaya artık şeyimiz kalmadı ya. Ruhumuz kalmadı yani.
Ölüyoruz galiba.
Sohbet etmeye bile enerjimiz kalmadı yani.
Biri soru sormasın diye vallahi ben başka tarafa bakıyorum.
Ben de öyle kaçıyoruz. Uzun süredir kaçıyoruz her şeyden. Yani bir tek insan değil. Kendimizden bile kaçıyoruz yani. Evet. Bunun şifası dostum buralara satıp gitme.
Hı.
Bizim tek ilacımız bu.
Yol almak.
Evet.
Bacaklar, vücut daha doğrusu beni taşıdığı müddetçe hareket halinde olacak.
Evet.
Ne zaman ki vücut artık yorgun düşer, hareket edemez olursun.
O zaman bakarsın böyle şeylere.
Tabii o zaman dur.
Akıştayken enerjimiz yükseliyor, bedenimiz dinç oluyor, ruhumuz tazeleniyor.
Hayatımız böyle geçti.
Hayatımız böyle geçti. Durmak yoruyor bizi. Ruhen yoruyor. Beden de zaten eşlik ediyor.
Kimilerini gezmek yorar.
Evet.
Bizi durmak yoruyor.
Hı. Tabii. Değil mi?
Hele şimdi kış geldi. Tam bizim bunalım zamanı.
<laughs> Kışı atlatırsak tamamdır kardeşim.
<laughs>
Belki bu son kışımız da olabilir. <laughs> İzleyenlere bir şimdi ufaktan da bir elveda <laughs> olurdu hani.
Kış gelince biz bunalıma gidiyoruz.
Evet.
Gerçi biz yaz da bunalım gibi.
Şimdi sizler de <laughs> toplum zaten artık mutlu değil.
<laughs>
Ön yargılar gitgide aşırı bir şekilde arttı. Herkes herkesin arkasından sallıyor, ediyor, biliyor. Sabit durdun mu çevresel toplumsal enerji sana da bulaşıyor. Hani onun enerjisi neyse, iyi kötü neyse onu, ama iyi enerji hiç görmüyoruz ki, hep zararlı enerjiler var yani.
Mecbur.
İster istemez sana bulaşıyor. Senlik bir şey yok ama çevrenin enerjisi sana bulaşıyor. Ama akıştayken, giderken olumsuz bir şey gördüğün zaman takmıyorsun, bakmıyorsun, devam ediyorsun yani.
Devam.
Sadece kendi enerjinle ilerliyorsun.
Karavanı satıyorum dediğimde eskiden ertesi gün satıyordum karavanı.
Satılır.
Kaç tane karavan sattım? Satamıyorum.
Ve bizim karavanla ilgisi yok. Kimse bir şey almıyor.
Lan 2 milyon diyorum şu karavana. Bir şey değil biliyor musun benim gözümde şu karavana 2 milyon.
Bence de.
Ama adam diyor ki buna 2 milyon verene kadar diyor faize yatırırım diyor 80-100 bin lira.
Vallahi ben de aşkla yaptım. <laughs> Satarken hiç aklımın ucundan geçmezdi bunu ilerleyen zamanlarda satacağım. Ben dedim bu benimle artık. Yani içinde yaşamasam bile satmam, benimle kalır falan.
Tabii o zamanlar para pul var. <laughs> Kahve var İstanbul'da 3 tane.
Para çok da can tabii.
<laughs>
<laughs>
Evet. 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 Uhu. Gençler. Herkese merhabalar efendim. Şimdi mola verdim. Yürüyüş yapıyordum, o yüzden nefes nefeseyim. Yaşlandık anasını satayım. Bir de sürekli elimde tütün, sigara. Haliyle yani böyle bir nefes nefese kalıyoruz efendim. <laughs> Sigara demişken sarayım bari. <laughs> Bakın bugün 25 Ekim Cuma. Az önce baktım. Sahil deli gibi kalabalık. Yani bayağı insan var ve bu insanlar denize giriyorlar. Birçok şehirde tabii yağmur sezonu başladı, bazı bölgelere kar yağdı ama karavanla yaşayan insanların özellikle Antalya'da olma sebebi bu. Antalya'ya kış çok geç geliyor. Gelen kış da çok sert geçmiyor. Yağmuru bol olur, rüzgarı bol olur ama aşırı soğuk olmaz. Bir İzmir gibi olmaz. Ege Akdeniz sahillerinden örnekle. Haliyle de karavancıların çoğu Akdeniz sahillerinde. İşte kışı daha ılıman geçirmek için, daha yumuşak geçirmek için buralarda. Yazın karavanla Antalya'ya gelinir mi? Gelinmez abi. Cehennem. Yani tavsiye etmiyorum. Hele ki karavanda biliyorsunuz iklimlendirme olayları çok zor. Yani klima işleri çok zor. Antalya'da da klimasız hiçbir yerde nefes alınmıyor. Bu yüzden yazın tavsiye etmem karavanla Antalya'ya gideyim bir geziye falan. Yok abi, en fazla bu aylar işte Ekim, Eylül, Ekim, Kasım. Bu aylar güzel. Şimdi bu sıradan bir rutin. Günlük böyle motosikletle Antik kente kadar geliyorum. Antik kentten de sahile bir 500 metre falan yürüme mesafesi var. 700 metre diyelim. Yürüme mesafesi var ama güzel bir yürüyüş mesafesi. Sağın solun antik yapı. O yüzden güzel bir yürüyüş mesafesi. İçeride akarsu falan da var. Gelmeyeniniz varsa tavsiye ederim. Gel gör ki çok saçma şeyler dönüyor burada da. Antik kente girişi günlük 30 liraya mı ne çıkardılar? Okey, bunu anlarım. Ama denize girmek de 30 lira oluyor bu sefer. Yani antik kentin içerisinden denize girildiği için denize gitmek istiyorsun, burada yaşıyorsun, denize gitmek istiyorsun ve her gün 30 lira vermek zorunda kalıyorsun. Yani bana ne, ben antik kenti gezdim, tamam antik kenti gezmeyeceğim ki, ayrı bir yol yapın denize gitsin. <laughs> Yani bence çok saçma. Denize gitmek için para veriyor olmak bence çok saçma. Bir de bırakın gezsin insanlar ya. Antik kenti mi gezecek? Gezsin abi, niye parasını alıyorsun? Turiste yazmışlar bilmem kaç euro. Lan zaten doğru düzgün turist yok. Üzerine bir de böyle kaçırıyorsunuz milleti. Her gün girişte, her girişte, her gün değil, her girişte para ödemen gerekiyor. Bla bla işte öyle saçma sapan sevmediğim şeyleri var Olimpos'un.
Ama cıvıltısı güzel. Yani Adrasan'dan da Çıralı'dan da cıvıltısı güzel. Genç enerjisi güzel. Eskiden çok daha güzeldi. Bundan 7-8 sene önce, belki 9-10 sene önce buralara geldiğimizde, o zamanlar çok da gençtim. Genç ve delikanlıydım. Buralara geldiğimizde gerçekten çok keyif alıyorduk. Çünkü insanlar çok güzel insanlardı. Hippie tayfa vardı. Çok güzel insanlardı. Kitle de tabii zamanla değişti. Bambaşka bir kitle oldu. Ama memnunum yani, Olimpos'u seviyorum. Doğasını da seviyorum. Denizini de seviyorum. Size şimdi etrafı göstereyim biraz. Abi işte Ekim mi? Ekim 25'te müthiş bir deniz var. Harika bir sahil var. Kalabalık var. Hemen şöyle göstereyim size. Baksanıza abi, bir sürü cıvıl cıvıl insan. Su yemyeşil. Hemen tepesinde koca bir orman. Bence çok güzel bir atmosfer. Millet denizde. Olimpos'tan girip yürümeye başladığınızda bu sahil böyle Çıralı'ya gidiyor. Şu karşısı da Çıralı. Yürüyerek Çıralı'ya geçebiliyorsun. Şimdi sahilden çıkıyorum. Çok sevdiğim bir soğuk su var. Oraya gideceğim. Orada ben müziğimi açıyorum, dans ediyorum vesaire. Kimsecikler de olmuyor genelde. Sahil yazın çok kalabalıkken bile. Bir de burada sahil, yani deniz sıcak oluyor. Sahil de sıcak oluyor. Buralar yanıyor güneşten. Ben oradaki soğuk suya girdiğimde böyle çok daha güzel ferahlıyorum. Çok daha güzel serinliyorum. Kendime geliyorum. Şok etkisi yapıyor. Bir de dediğim gibi yaz kış karavanda yaşıyorsanız kışın çok alternatifiniz yok. Yani tabii bir iki kış böyle karda falan güzel geçiyor. Ama bir zaman sonra, yıllar geçtikten sonra daha rahat geçirmek istiyorsun kışı. Onun için de abi Antalya lokasyonu çok iyi. Şu güzelliğe baksana abi ya. Hakikaten müthiş bir yer. Şöyle geniş açıda göstereyim size burayı. Gerçekten çok iyi bir yer. Yürümeye devam. Şuradan bir yerden girişim vardı. Orayı arayacağım şimdi. Aslında tellerle kapatmışlar. Ama ben gir çık gir çık artık ezberledim. Şu ileriden bir yerden bir giriş. Suya baksana abi, suyu bir de tertemizdir buranın. Gerçekten tertemiz bir su. Haydi abi biz gidelim. Ufacık gölet. Ufacık göletimizi görelim. Bir yere gittiğimde ben şeyi çok seviyorum böyle. Kurcalamayı çok seviyorum. O şurada ne var, burada ne var. Bu Olimpos'ta da böyle. Dünyanın neresine gidersem gideyim böyle. Tayland'ı, Malezya'yı gezerken de böyleydi geçen kış. Böyle en ara sokaklar, incik cincik her yerlerine girip çıkıyordum. Evet, buradan da. Buraya geldiğimde de ilk işim buraları kurcalamak oldu böyle.
Çünkü çok güzel yerler. Yani gelip burada tatil yapanların mesela birçoğu bilmiyordur burayı. Şuradan mıydı ya? Hayır, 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 hayır. Evet, buradan. <laughs> Şuradan tırmanabiliriz. İnsanlar buraya geliyorlar. Olimpos'a tatile. Buralara bakmadan gidiyorlar. Manyak millet niye baksın anasını satayım. <laughs> Mis gibi denize girip çıkıyorlar işte. Ben kaşınıyorum hep. <laughs> Çok güzel yer be. Ama daha dediğimiz yere varmadık. Hoppa. Diken çok ya. Yani dikenli sarmaşık. Şuradan da şöyle, buradan da böyle. Şuradan şuradan devam. <laughs> Hoppa. 2000 yıl önce, 2200 yıl önce yapılmış bir antik kent burası. Kim bilir neler yaşandı geçti içinde. Huhu, geldik. Bahsettiğim su da burası. Çok güzel ya. Ben yazın burada serinliyorum abi. Denize girmiyorum, buraya giriyorum valla. Evet, şurada bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Buraya kadar gelmişken tabii. Mikrofon suya düşme sakın. Suya baksana ya. Çarşaf gibi. Tertemiz. Bence içilir de bu su. Buraya geliyorum normalde. Müziğimi açıyorum. JBL de getiriyorum. Müziğimi açıyorum. Bir sigara sarıyorum. Yani normal sigara. Biri tişörtünü çıkartmış, suya girmiş. Sonra tişörtünü burada unutmuş herhalde. <laughs> Günlük buralara uğruyorum. Buralarda vakit geçirmek hoşuma gidiyor. Çünkü böyle hem soğuk su var, hem ağaçlar var, hem antik bir yapı. Gerçekten çok hoşuma gidiyor buralar. Bayağı seviyorum. Ama doydum. <laughs> Çünkü bir süredir buralardayım. Güzel vakit geçiriyorum ama şunu bırakayım. Şimdi hedefim bambaşka. Hedefim şu arkadaşlar. Tabii olursa yani. Karavanımı satılığa koydum. Satıyorum.
Bununla ilgili bir ayrı bir videoda yapacağım. Hem karavanı tanıttığım hem de satış ile ilgili alakalı konulara değineceğim bir video yapacağım. Karavanı satarsam Asya'ya gideceğim. Geçen kış oradaydım ya, çok keyif aldım abi. Bayıldım oralara. Asya'ya gideceğim ve orada yaşayacağım. Ne kadar yaşarım bilmiyorum. Ben çok götünün üstünde oturabilen bir adam değilim. Ne kadar yaşarım bilmiyorum ama tahminim böyle bir 3-5 senem Asya'da geçecek gibime geliyor. Bakalım, niyette o var. Şimdi orman turumuza devam edelim. Gidiyoruz efendim. Ya var ya, şu yürüyüş günlük böyle bir saatimi falan alıyor. Ama o kadar rahatlatıyor ki beni, anlatamam. Müthiş oluyor. Siz de yakınlarınızda böyle bir imkanınız varsa, tamam belki böyle hem antik kent falan filan tabii ki böyle imkanınız olmayabilir. Ama bir tık böyle ormanı hissedebileceğiniz bir atmosferiniz varsa bunu huy edinin. Günlük yürüyüşünüzü yapın. Ama şimdi birçoğunuz diyecek ki lan abi Bağcılar'da hangi ormanda yapalım? <laughs> Doğru, yani şehirlerde çok imkanı olan şeyler değil bunlar. Kuşların sesine bak, şaka gibi. Seslere bakın. Şuradan bir yerden geliyor. Ben görüyorum, siz muhtemelen göremiyorsunuz şu an o kuşu da. Yok, buradan değil diyor. Şuradan gidelim. <laughs> Fark etmez. Ormanlar artık yıllardır dağ bayır geziyoruz. Ormanlar artık evimiz gibi oldu vallahi. Hatta evimizden daha iyi hissettiriyor bazen. Eskiden ilk yola çıktığım zamanlarda böyle ormanda falan tek başıma takılırken bir ürperti olurdu içimde. Bunu yenemedim bir süre. Bir de o zamanlar hep çadırda yaşadığım için dağ bayır yaşıyordum. Çünkü şehir içinde çadır kuramıyorsun. Bir de dağ bayır meraklısıydım. Böyle çadırın dışından falan sesler gelince korkardım, ederdim. Of. Şurayı da göstereyim de. <laughs> Ama yıllar geçtikçe alıştım. İşte çadırın dışından böyle tilki sesi geliyor, domuz sesi geliyor, bir şeyler bir şeyler. Her gece bir hayvan sesi. Tırsardım. <laughs> Yani içten içe böyle ürperirdim. Ama bunu yıllar geçtikçe kendi evimizdeymiş gibi hissetmeye başladık vallahi. Şimdi gece olmuş, gündüz olmuş. Zaten bazı geceler story atıyorum size ormandan, Instagram'dan takip edenler bilir. Ormanlardan öyle bir çekincem kalmadı. Artık korkum ormanlardan değil şehirlerden oldu.
Çünkü fark ettim ki ne zaman bir sıkıntı yaşasam ben o sıkıntıyı ormanda yaşamıyorum. Şehirde yaşıyorum. Şuradan gidelim. Dedim o zaman niye ormanda tırsıyorum da şehirden tırsmıyorum? Tam tersi olması lazım. Ay şu yolu da göstereyim size. Şimdi şehirlerden tırsıyorum vallahi. Şehirde gece gezerken ederken falan filan ortalık manyak dolmuş. Vallahi gitmiyorum da şehirlere gerçi. Antalya'ya bile gitmiyorum. Olimpos'ta köyümde yaşıyorum böyle. Aha da salıncak var. En sevdiğim. Bence bir sarmaşık varsa net taşır. Dağlarda, bayırlarda tontiri tonton gezerken. Uhu. Uhu. Salıncak bile vermiş sana. Daha ne versin bu orman? Burada da bir antik kenti var. Antik tiyatrosu. Kaç kişilik falan bilmiyorum. Ama bence müthiş bir yer. Bana kalsa ağaç olan ve antik olan her yer çok iyi. Şu girişe baksanıza ya. <laughs> Vallahi cennet gibi yer. Orası bir tablo. Oradan çıkıyorsun. Burada bambaşka bir tablo. Ama bildiğin tablo yani. Çok iyi be. Daha sezon tam olarak bitmiş değil burada. Ama şimdi çok daha güzel. Neden çok daha güzel? Abi insan sayısı azaldı. Biz de bir tık daha rahat ettik tabii. Ben pek malum insan sevmediğim için <laughs> yani insan sevmiyorum demeyeyim de işte pek anlaşamıyorum insanla. İnsan ne kadar az o kadar iyi anam. Bak bak bak. Vallahi kelebeklerle oynuyor orada. Ne güzel ya. Kimsenin akli melekesi yerinde değil, yerim. Çok seviyorum böyle insanları. Denizden gelen arkadaşlar.
Antik kenti gezmiş bir hanımefendi. Baksana şunlara. Oğlum bu ne lan? Amına koyayım, eriyeceğim en sonunda bir gün böyle bayılıp kalacağım. Şimdi burada bir işte ne oldu? Şehre geldik insan seslerinin içine. O yüzden cıvıltılar var. Şimdi burada bir kapı var. Ne kapısı ben bilmiyorum. Tahmin edenleriniz varsa yoruma yazsın. Abi çok büyük ve çok enteresan. Her akşam geliyordum bir ara. Her akşam burada takılıyordum. Millet partilerde takılırken burada kaktüste maktüste. Ben burada takılıyordum. <laughs> Ne kapısı olduğunu kafamın her güzel olduğunda düşünüyordum. Bulamadım abi. Ne kapısı nedir ne değildir bulamadım. Size de göstereyim ama bayılacaksınız net. İşte bu kapı abi. Sizce ne kapısı olabilir? Hakikaten yorumlara yazın. Bir kışın bu kapının altında geçti resmen. Çok iyi bir yer ya. Altında motifler de var. Göstereceğim size. Bu kapının bende gece çekilmiş fotoğrafları var. Onları da şuraya bir yere koyarım. Ben no problem. Sizce ne kapısı? Yorumlara yazın. Çok sesli konuşamıyorum şimdi. Bu kapının altından geçince dilekleriniz kabul oluyor arkadaşlar. Ah. Bak aynı bunu aklında tut, tamam mı? Bir de ben de bunun gece fotoğrafı var. Çok güzelsin be. Şimdi kapının size büyüklüğünü göstereceğim. Benim boy 1.92. Kapının boyu bu. <laughs> Vallahi sakatlamışım. Ya müthiş manzara bırakmış. Şaka gibi ya. Biraz uzatacağım. Sayın YouTube. Evet, kapımızı da gördüysek artık çıkabiliriz. Bir mızıka çalıyor lan.
Yakalandık mı?
Evet, yakalandınız Zafer Bey. <laughs> Müthişti. <laughs> Zaferciğim, ne yapıyorsun buralarda?
Ertan'cığım. Yine Zafer abi müzik modundasın.
Valla tam böyle çekim yapıyordum.
Güzel.
Bir baktım harmonika sesi geliyor.
Harika.
Dedim bunu çalsa çalsa Zafer çalar.
Benzerim çalıyor.
Evet, benzerin hakikaten. Yıllar önce ilk Olimpos'a geldiğim zamanlarda burada gişe mişe hiçbir şey yoktu. Sahile çadırımızı kuruyorduk ve çadırda kalıyorduk. Akşam oldu mu sahilde ateşimizi yakıyorduk. Ama o zamanlar takıldığımız tayfalar temiz bakıyorduk yani sahile. Bir tane ateş yeri yapıyorduk. 30 kişi başında toplanıyorduk ve her akşam sadece orada ateş yanıyordu. Gibi gibi. Zamanla bir tane zabıta kulübesi geldi. Dediler ki işte çadır kurmak yasak. Sonra görmüş olduğunuz gişeler geldi. Dediler ki yıllık müze kartla girebilirsiniz. Sonra aradan zaman geçti. Dediler ki yıllık müze kart değil, her gün para ödeyeceksiniz bize. Günlük yaptılar. Sonra dediler ki her gün olmaz, her girişte para <laughs> ödeyeceksiniz bize. Şimdi her girişte para ödüyoruz denizi görmek için. Öyle bir yer oldu Olimpos.